Bu akşam mı? Bu akşam çıkmam çok zor.
Yoksa sen benimle görüşmek istemiyor musun?
Olur mu canım? Tabii ki görüşmek istiyorum da bizimkilerin durumunu anlattım sana. Yani öyle her gece dışarı çıkmam mümkün değil.
Tamam o zaman ben gelirim, gece gizlice odana girerim. Ha?
Ne? Gizlice odama mı girersin?
Kiminle konuşuyorsun kız?
Ha, pardon Meteciğim, ben seni arayacağım. Annem çağırıyor da. Doğan, sana 50 defa söyledim izinsiz odama girme diye.
Cilveli cilveli kiminle konuşuyordun?
Sana ne be? Allah Allah. Çık git hadi.
Baba!
Sus Allah'ın cezası, sus.
Bir yüzdeye susarım.
Allah Allah. Şantajcı mı kesildin be sen başıma? Yok para mara, defol.
Baba!
Öyle mi? Tamam hadi çağır, çağır gelsin. Ben bir şekilde yırtarım ama arabayı senin çarptığını söylediğimde bakalım sen ne yapacaksın? Uğraşma benimle.
Tamam be, ne halin varsa gör.
Ha.
Tamam o zaman yarın öğle yemeğinde buluşuyoruz. Ama bak akşam çıkabilecek olursan kesin bana haber ver, tamam mı? Hadi öpüyorum. Bay bay.
Hayırdır?
Yok bir şey.
Bir şey olmadı, aptal aptal sırıtmandan belli.
Ya yok bir şey. Yok, önemli bir şey yok yani. Sen beni boş ver. Asıl haberler sende. Anlat bakalım.
Bence kısa sürede inşaata başlarız. Hatta fotoğraflarını çektim, gel bir bak istersen.
Hı.
Makinem nerede? Allah kahretsin ya.
Oğlum baksana şuna. En az 1000 lira eder.
Evet, pahalı bir şeye benziyor. Sahibi karakola gidip sorar mutlaka. Hadi yürü bırakalım.
Bırakalım mı? Sen salak mısın oğlum? Ayağımıza kadar gelen kısmeti geri mi çevireceğiz? Satıp neyse bölüşürüz.
İstemem ben, haram oğlum.
Ya, yırtık kramponlarla top oynuyorsun. Hala dürüstlük peşindesin.
Gençler! Fotoğraf makinemi unutmuşum buralarda. Gördünüz mü? Hah, buldunuz demek. Burada bıraktığımdan emindim.
Sen burada bıraktığına eminsin de biz makinenin senin olduğundan nasıl emin olacağız?
Oğlum çektiğim fotoğraflar içinde. Hatta en son buranın fotoğraflarını çekmiştim. Verin göstereyim.
Onun makinesi belli. Uzatma bence.
Belki başkasını çekerken gördün.
Çocuklar, sizinle kaybedecek vaktim yok. Verin makinemi gideyim.
Vermezsek ne olur?
Bakın bu yaptığınız şey gaspa girer. Resmen benim olan bir şeye el koyuyorsunuz.
Yani?
Bu kadar oyun yeter. Çocuksunuz diye idare ediyorum ama sabrımı taşırmayın.
Tırstım demiyor da idare ediyormuş.
Çok oldun ama sen.
Taşmadım mı hala sabrını?
Ya bir git.
Hop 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 hop.
Efendim? Ne? Hemen geliyorum.
Asıl mağdur biziz. Hem makinesini bulduk hem de dayak yedik.
Evet. Hele bizim hiçbir suçumuz yok. Sadece oradan geçiyorduk. Durup dururken saldırdı memur abi.
Şikayetçiyiz abi.
Şikayetçiyiz abi.
Şikayetçiyiz abi.
Siz olun. Sen ne diyorsun Cem?
Arkadaşlarım ne diyorsa doğrudur memur abi.
Bu serserilere inanmıyorsunuz herhalde.
Bir vukuatlar olsa... Buyurun makineniz. İfadenizi de imzalayın. Sanırım şikayetçisiniz değil mi?
Kesinlikle.
Tamam öyleyse. Gereken yapılacaktır. Gidebilirsiniz. Çocukların da ailelerine haber verdik. Birazdan burada olurlar.
Ailelerine bir zahmet söyleyin, çocuklarını adam gibi terbiye etsinler.
Ne yaptın sen?
Gel Öykü gel. Arkadaşlar bir vukuata karışmışlar. Haklarında hukuki soruşturma açılabilir.
Lütfen Ali abi, ne hukuki işlemi? Onlar daha çocuk.
Ama yaptıkları hiç çocukça değil.
Bizim bir suçumuz yok Öykü abla. Adamın makinesini bulduk, tam teslim edecektik. Siz çaldınız diye bizi suçladı. Üzerimize saldırdı.
Vallahi Öykü abla bizim bir suçumuz yok.
Sen niye konuşmuyorsun Cem?
Ne diyeyim ki abla?
Anlaşıldı. Seninle evde konuşacağız.
İşledikleri suç çok ciddi Öykü. Eğer kavga ettikleri adam şikayeti geri almazsa ceza alırlar.
Ali abi, şikayetçi olan adamla ben konuşsam, özür dilesem belki şikayetini geri alır.
Hiç sanmıyorum.
Yine de bir denesem. Bilgilerini versen bana.
Seni kırmak istemem ama bilgilerini vermek yasak.
Öyle mi?
Ben bir şey görmedim.
Bana yaptırdığınız şeye bakın. Sizin yüzünüzden suç işliyorum. Ama bunun hesabını hepinize soracağım. Eğin bakayım başınızı öne.
Çocukların ifadelerine de bir bak. Sonra gidebilirsiniz.
Nasıl yaparsın böyle bir şey Cem? Aklım almıyor.
Abla vallahi benim bir suçum yok. Ben makinesini veririm dedim ama o da dinlemedi.
Peki neden ifadende olanları böyle anlatmadın?
Olan olmuş artık abla. Arkadaşlarımı satmak bana yakışır mı?
Peki ceza alırsan ne olacak? Sabıkan olması sana yakışacak mı?
Harbiden ceza alır mıyım abla? Futbol hayatım biter.
Alırsın ya. Hadi diğerlerinin bir hedefi, amacı yok. Senin neyine?
Abla sakın anneme söyleme, okur canımı.
Cem, çok üzüleceğini bilmesem zaten söyleyeceğim. Ama yazık kadıncağıza ya. Karakoldan geldiğimizi duysa yıkılır.
Abla yalvarırım ne yap ne et şikayetin geri almasını sağla. Ceza alırsam hayatım biter.
Of Cem, of yürü hadi eve.
İlker biliyorsun ben futbolda pek...
Ha sen o hiç öyle bir şey yok. Hemen geliyorum.
Ne haber?
İyi. Aa, ne oldu ya, ne bu suratının hali? Kavga mı ettin?
Üf, sorma. Ufak bir kavgaya karıştım.
Bizim mahallede mi?
Hı hı.
Ne oldu, çocuklar falan mı sataştı? Lütfen bana onlara uyup kavga ettiğini falan söyleme.
Çocuk mu? Bir 90'dan aşağı adam yoktu orada.
Hadi ya. Kimmiş onlar?
Boş ver. Verdim ağızlarının payını, oturdular işte.
Kavga mı ettin oğlum sen?
Evet, ne olmuş?
Sen ve kavga etmek ha? Şaşırdım doğrusu. Senin kavga edebileceğin hiç aklıma gelmezdi kanka. Yani yumruğunu bile sıkabileceğinden şüpheliydim doğrusu.
Yo yo İlker, öyle hem de çocukla falan değil ya. Bayağı bildiğin kavga etmiş.
Adamlara bir girdim, elimden zor aldılar. Alo?
Günaydın. Sizi bu saatte rahatsız ediyorum ama...
Kimsiniz?
Ben dün akşam yaşadığınız olaya karışan çocuklardan birinin ablasıyım. Yüz yüze görüşmemiz mümkün olur mu acaba?
Hayır olmaz. Lütfen beni bir daha rahatsız etmeyin.
Hayırdır?
Yok bir şey ya, önemi yok. Ne yaptın?
Heh, tamam.
Baktın mı?
İyi güzel duruyor evet.
Ukala. Gerizekalı. Of Cem, of! Sizi anlıyorum. Hala sinirlisiniz. Fakat görüşmemiz çok önemli. Sadece 5 dakikanızı ayıramaz mısınız? Hayır mı? Hayır mı? Kendini beğenmiş gerizekalı. Ah!
Tamam. Ayaz sen ilgilensene şundan bir dakika.
Kendini beğenmiş.
Öykü! Hayrola? Kim sinirlendirdi seni böyle ufaklık?
Hiç, hiç kimse. Sen ne yapıyorsun burada?
İşte biz... Ah, bak tanıştırayım Ayaz ortağım.
Ortağım mı?
Tanıştırayım Öykü, Burcu'nun arkadaşı. Mahallede beraber büyüdük ya.
Biz tanışıyoruz.
Nereden?
Ufak bir telefon krizi yaşamıştık.
Nasıl yani?
Siz beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde. Ben sizinle daha önce hiç karşılaşmadım.
Ya bak işte yine başladık.
Ayaz'cığım Öykü öyle bildiğin kızlara benzemez. Hani öyle tanıyorum ayakları falan yemez.
Mete Bey bakar mısınız?
Pardon.
Sen hasta falan mısın?
Kavalaşma lütfen.
Hayır, gerçekten soruyorum. Ya unutkanlık hastalığın var ya da ruhsal bir problemin. Neden her defasında beni tanımamazlıktan geliyorsun?
Tanınmak senin için niye bu kadar önemli? Futbol sahasında kaldıracak mısınız ya? Biliyorsun çocuklar bütün vakitlerini orada geçiriyor.
Öykü biliyorsun yani ben de buralarda büyüdüm. Ben de kaldırma taraftarı değilim ama bir şeyler düşüneceğiz yani.
Peki Nimet teyzenin evi, onu da mı kaldıracaksınız?
Her ne kadar hatırlamasan da bana evin yıkılmasından bahsettiğin günden beri birazcık çalışıyorum. Ve sanırım bir çözüm bulabileceğim.
Gerçekten mi?
Heh, konuştuğumuzu hatırlıyorsun yani.
Sırf ağzımdan laf alabilmek için yaptın değil mi? Yoksa ev falan umurunda değil.
Kesinlikle.
Sen kendini çok mu akıllı zannediyorsun ya?
Senden akıllı olduğum kesin.
Arkadaşlar siz daha evvel tanışmadığınıza emin misiniz? Hani sevgili falan olmayasınız.
Daha neler.
Daha neler? Yok artık.
Bence de.
8. ve 9. yüzyıla ait olan ve günümüze gelmiş Türk resim sanatının örnekleri arasında duvar resmi ve figürlü işlemelerin yanında minyatürler de bulunur. Türklerin eski yurtları Orta Asya'da, Türkistan'da yaşadıkları döneme ait olduğu düşünülen minyatür örnekleri hala Topkapı Sarayı arşivlerinde bulunmaktadır.
Tekrar rahatsız ediyorum ama sadece 5 dakika konuşmamız mümkün olmaz mı?
Fatih Sultan Mehmet döneminden 19. yüzyıla uzanan dönemde ise çok sayıda minyatür eser günümüze ulaşmıştır.
Bir çocuğun geleceği söz konusu. Yalvarıyorum size.
Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış birçok minyatürlü eser, Türkmen minyatürlerinin etkisini göstermektedir.
Kızdaki yüzsüzlüğe bak.
Cevap vermeye bile tenezzül etmemiş. Uyuz. Ama benden kurtuluşun yok.
Bu eserler dönemin giyim, müzik aletleri ve eğlence hayatı gibi bazı özelliklerini de yansıtırlar.
Tamam o zaman Erdem, siz hesapları bitirip toplanıp gidersiniz, tamam. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Mete abi? Mete abi, Cem ben. Öykü'nün kardeşi.
Oo Cem, kocaman adam olmuşsun ya. Ne haber? Futbola devam mı?
Devam abi.
Güzel. Bu ne? Maçta mı oldu?
Yok ya, bir kavgaya karıştım.
Ne kavgası oğlum?
Ya sorma Mete abi, arkadaş kurbanı olduk. Bir suçum yok aslında ama adam şikayetini geri almazsa cezamı durumumuz var. Bir fotoğraf makinesi için hayatım kararacak resmen.
Fotoğraf makinesi mi? <laughs> Ah Ayaz ah.
Evet, benimle görüşmeyi kabul edene kadar sizi aramaya devam edeceğim.
<laughs> Bu resmen tacize girer. Sizden de mi şikayetçi olayım, bunu mu istiyorsunuz?
Lütfen, bakın bir çocuğun geleceği söz konusu. Eğer siz şikayetinizi geri almazsanız geleceği kararabilir. Siz hiç genç olmadınız mı?
Oldum. Ama ben gençliğimi insanları gasp ederek, mallarına el koymaya çalışarak geçirmedim. Serserilik yapmaya hiç vaktim olmadı çünkü kendimi bildim bileli çalışıyorum.
Lütfen, evinizin önündeki parkta sizi bekliyorum.
Parkta mısınız? Adresimi nasıl buldunuz?
Bakın, görüşmemiz gerçekten çok önemli. Siz gelene kadar saat kaç olursa olsun ben burada bekliyor olacağım.
Çattık be.
Sonra çocuk bana fotoğraf makinesi deyince... <laughs>
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Oo.
Ne oluyor anlatsanıza.
Adamları elinden zor aldılar ha?
Ya sen şuna beni bebelerin elinden zor aldılar desene ya.
15 kişi vardı ama. Bilemedin 10.
Tabii tabii. Biz öğrendik kaç kişi olduklarını. Senin o kavga ettiğin çocuklar kimmiş biliyor musun?
Hı.
Öykü ile Şeyma'nın kardeşleri.
Nasıl yani?
Ne nasıl yani? Öykü seni arayıp şikayetinden vazgeçirmeye çalışmadı mı?
Konuştuğum Öykü müydü?
Emin misin Cem?
Eminim abla, Mete abinin ortağıymış.
Of, of! Ya bu kadar da olmaz. Koca şehirde başka insan mı kalmadı? Gerçi ukala konuşmasından o olduğunu anlamalıydım. Kendini beğenmiş. Yok, yapamam. Ben onu bir daha arayamam. Acaba ben olduğumu öğrenmiş midir? Öğrendiyse yandık. İyice havaya girmiştir. Aklınca eline düştüm ya. Aramayacağım işte. Ne olursa olsun aramayacağım. Ama aramam lazım. Yok, arayamam. Hayır aramayacağım, aramamam lazım.
Sizinle görüşmeye karar verdim.
Niye fikrini değiştirdi ki? Ben olduğumu öğrendim mi acaba? Nasıl anlayacağım ya? Of, of!
Ama bir şartla.
Bir şartla mı? Şartınız nedir?
Üzerinizde puantiyeli bir gecelik olmalı.
Biliyor, biliyor. Ben olduğumu biliyor.
Yarın öğlen 12 gibi sizi ofisime bekliyorum.
Merhaba, müsait miydin?
Müsaitim. De siz kimsiniz çıkaramadım.
Tanımamazlıktan gelme sırası sende yani. Öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam, bak. Şimdi her şeyi baştan alalım. Seni tanımamazlıktan geldiğim için özür diliyorum. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak.
Peki ben senin sözüne nasıl güveneceğim? Gelirken puantiyeli geceliğinle geleceğini söylemiştin ama görüyorum ki giymemişsin.
Sen ciddi miydin?
Evet. Ve üzerinde o puantiyeli gecelik olmadan seninle asla görüşmem. O yüzden bu görüşme burada bitmiştir.
Oldu mu? İntikamını aldın sanırım.
Eğer burada olmaktan memnun değilsen...
Yok yok, çok memnunum. Şikayetini geri alacaksın değil mi?
Bu ne acele? Çay, kahve, bir şeyler söyleyeyim.
Yok, teşekkürler.
Peki, sen bilirsin. Benim birazcık işim var. Sonrasında konuşuruz.
Tamam, sen nasıl istersen.
Önce ben durdurdum.
Sen nereden çıktın ya? Ben bir saattir taksi bekliyorum.
Lütfen. Önce ben bineceğim. Okula geç kaldım.
Ben de toplantıma geç kaldım. Hey! Hey! Beğendin mi yaptığını?
Bana mı söylüyorsun?
Evet.
Her şeyden önce ben bir bayanım. Biraz centilmen ol.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma.
Çantam.
Hiç yaşanmamış gibi her gün yepyeni.
Ne bakıyorsun? Yardım etsene.
Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri
Acaba ben olduğumu öğrenmiş midir?
koy karşıma.
Öğrendiyse yandık. İyice havaya girmiştir. Aklınca eline düştüm ya.
Hiç yaşanmamış gibi her gün yepyeni.
Aramayacağım işte. Ne olursa olsun aramayacağım. Ama aramam lazım. Yok, arayamam.
Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına?
Hayır aramayacağım, aramamam lazım.
Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Bak tanıştırayım Ayaz ortağım.
Ortağın mı?
Tanıştırayım Öykü, Burcu'nun arkadaşı. Mahallede beraber büyüdük ya.
Biz tanışıyoruz.
Nereden?
Siz beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde. Ben sizinle daha önce hiç karşılaşmadım.
Benim bir toplantım vardı. Şimdi aklıma geldi. Sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Konuşacağız demiştim. Bekle dedim bana ama. Ne oldu ya? Niye birden sinirlendin? Sana diyorum. Nereye gidiyorsun? Ne oluyor?
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen Mete'ye aşıksın değil mi?
Ne?
Ve onun bundan haberi yok.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk, aşk, hiç yaşanmamış gibi. Her Yepyeni kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.